O dönemlerde sadece Hamdi değil, Canan'la beraber de amatör tiyatro yapıyorduk. Yıldız Teknik Üniversitesi oyuncularında.
Hı hı.
Ee, tabii beraber tiyatro yapınca bir sürü anısı oluyor insanın. Yani sayamayacağım kadar çok fazla anımız var.
Fare dışında bir anı olabilir. Onu
<laughs>
O lisede kaldı.
Kenan Bey söyledi.
Valla mesela şeyi anlatabilirim hocam. Bir gün e, Denizli Belediyesi'nin düzenlediği amatör tiyatrolar şenliğine katılmıştık. O zaman beraber e, Anton Çehov'un bir kısa oyununu oynuyoruz.
Ayı.
Hayır, yani çok güzel bir oyundur.
Oyunun ismi Ayı. E, ben Uşak rolündeyim. Hamdi de Smirnov rolünde. E, sahnede bir yas havası var. Mumlar döşedik sahneye. Yas tutan bir kadın var. Ve e, ilk önce ben sahneye çıkıyorum. Sahneye çıktığımda e, koyduğumuz mumların yavaş yavaş alev almaya başladı ve masayı hafifçe yakmaya başladığını fark ettik. Ben o sıralar tabii e, hemen hemen ilk defa sahneye çıkıyorum. Biraz tecrübesizim. Bana dışarıdan kulisten e, işaret ettiler. Hamdi işaret ediyor. Diyor ki şeyi söndür. İşaretlerle anlatıyor. Ben baktım.
Yangın söndür.
<laughs> Yangını söndür. Ben zaten çok heyecanlıyım. Sahneye çıktığım için seyircinin karşısına çıkmışım ve orada söndürmem gereken bir yangın var. Ee, beni çağırdılar gel gel diye. Hemen gittim, bana bir tane bez parçası verdiler. Ben tekrar geldim. Yangını söndüreceğim. Mumların üzerine koydum. Ama <laughs> tabii bez parçası alev aldı ve yangın daha da büyümeye başladı.
Büyüdü.
Artık yanıyor.
Tiyatroyu yakacağız yani.
Tiyatroyu yakacağız. <laughs> Ben e, en sonunda baktılar ben bir şey yapamıyorum. Hamdi'nin de biraz sinirli bir şekilde girmesi gerekiyor sahneye. Kocaman bir bez parçasını aldı böyle. <laughs> Geldi masanın üstüne <laughs> bam bastırdı. Yangını söndürdü.
Ve oynadı.
Ondan sonra hiç şey yapmadan devam etti.
Evet.
Böyle küçük bir anımız var.
Hı hı. Ee, tiyatro tabii senin hayatında en önemli yer tutan unsur belki de.
Tabii, tabii.
Ee, ilk gençlik döneminden bu yana. O konuda Türk tiyatrosunun ustalarından birini ben davet etmek istiyorum.
Tabii.
Sayın Üstün Asutay'ı.
Aa.
Ee, Hamdi Alkan deyince özellikle tiyatro gözlüğüyle baktığınızda nasıl bir portre var gözünüzün önünde?
Evet. Mükemmel. Tek kelimeyle uzatmadan e, söyleyeyim ben e, yalnız bir rahatsızlığım var. Geçmişi biraz zor hatırlıyorum. Çünkü bundan beş sene önce bir bypass ameliyatı ve altı saat narkoz da kaldığım için biraz e, bu ameliyat sonrası tahribat oluyor.
Geçmiş olsun.
Ben de biraz daha fazla. Onun için zorlanıyorum. Lütfen yardımcı olun.
Yok tabii ki.
Oldu mu güzel? E, yanlış hatırlamıyorsam hatta e, üç aşağı beş yukarı.
Evet.
Değil mi? Üç aşağı beş yukarıyla beraberliğimiz oldu. E, o zaman tanıdım.
Hamdi'yi e, ve şükrediyorum halime. Yani kırk yıllık sanatçıyım. Geçen sene kırkıncı yılımı kutladım.
Maşallah.
Allah'ıma şükürler olsun. Bir Adile Naşit, Allah rahmet eylesin. Bir Muammer Karaca ki son iki oyununu beraber oynadık Bakırköy'deki tiyatromda. Yani bir Gazanfer Özcan'la, bir Nejat Uygur'la, efendim bir Münir Özkur'la sayamayacağım. Bir Şener Şen'le şimdi aklıma gelmiyor. Şükrediyorum. Ve Hamdi ile de beraber çalıştığım için onun için de şükrediyorum ve büyük bir gururla, keyifle takip ediyorum, izliyorum kendisini.
Estağfurullah.
Üç aşağı beş yukarı da aşağı yukarı belli etti kendini. Çünkü e, kabare türü bir şeyler çekiyorduk değil mi?
Tabii.
Ahmet Bilge'ydi yönetmen.
Tabii.
Selahattin vardı.
Evet, Gafur vardı tabii.
Gafur vardı. Müge Akyamaç hatırladığım kadarıyla.
Hı hı.
Evet. Ve e, parodiler, tipler çiziliyor. İşte sen şunu oynayacaksın, sen şunu oynayacaksın. Hamdi'ye sıra gelirdi. Herkes oturmuş sohbet ediyor filan. O, o tipi beş altı cins hep ölerdi. Bir Arnavut oynardı. <laughs> Kürt oynardı, bir Laz oynardı. Doymazdı. Ben o zaman e, yanılmamışım. E, teşhisimde bundan bir şeyler olacak diyordum. Çünkü çok ayrı ve yorardı da bizi. <laughs> Biz de ne oynayacak ona göre kendimizi <laughs> hazırlayacağız.
Yani bir karakter var.
Bir türlü ki. Evet. <laughs> Ama de ele alırdı, değerlendirirdi ve son derece de başarılıydı.
Onu beş altı farklı biçimde mi?
Bir ağa bir şeyler vardı değil mi Hamdi, yanlış?
Evet, Ökkeşler.
Ökkeşler vardı. <laughs> Evet. Evet. Ve e, Hamdi'yi tanıdığımdan e, dolayı çok mutluyum.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.